Sayın seyirciler, Amerika bir kez daha okyanus ötesinden Suriye yönetiminin kimyasal silah kullandığını iddia etti. Suriye'nin reddettiği iddiaya NATO'dan destek geldi. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül de iddia doğruysa başka bir safhaya geçilebilir diye konuştu.
Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Sorumlusu Ben Rhodes, Suriye yönetiminin geçen yıl kimyasal silah kullandığını ve 100-150 Suriyelinin öldürüldüğünü iddia etti. Rhodes, Amerika'nın Esad karşıtı muhalefete silah yardımı yapacağını da duyurdu. Silah yardımı Yüksek Askeri Konsey'e doğrudan yardımı da kapsayacak, askeri yardımı da içerecek dedi. Amerika'nın açıklamasına ilk destek NATO'dan geldi. NATO Genel Sekreteri Anders Fogh Rasmussen, Suriye yönetimi acilen kimyasal silah raporlarını Birleşmiş Milletler'in incelemesine sunmalı dedi.
The international community has made.
Türkiye'den ilk yorum Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'den geldi. Gül, Suriye'de kimyasal silah kullanıldıysa başka bir safhaya geçilir dedi.
Diplomasi ve bütün uzmanlar en iyi şekilde değerlendiriyorlardır ve bu tespit kesin bir şekilde yapılırsa muhakkak ki her şey başka bir safhaya girer.
Suriye yönetimi iddiaları yalanladı. Suriye Dışişleri Bakanlığı yazılı bir açıklama yayınladı. Açıklamada Beyaz Saray Suriye'de kimyasal silah kullanıldığı hakkında yalan söyledi ve Suriye yönetimini suçladı. Bu yalan dolu açıklamalar Suriye topraklarında faaliyet gösteren radikal grupların komşu ülkelerden aldığı zehirli kimyasal maddelere ve üretim araçlarına sahip olduğu hakkında kanıtlar elde edildikten sonra yapıldı denildi.